Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, sıhhat ve huzur versin hepinize diyorum. Ve videoma başlıyorum. Arkadaşlar bugün ben alışveriş vlogu çektim. Alışverişimizde tabi biliyorsunuz ki evde hiç eksikler bitmiyor. Hep bir alma gereği duyuyorsunuz. Hep bir alalım, alalım, şunu alalım, bunu alalım ya da eksik bitmiyor. Şu daha doğrusu bir şey alalım diye gidiyoruz ama birkaç tane şey alıp geliyoruz. Evde hiç eksiğimiz bitmiyor bu yüzden. Gelin arkadaşlar şimdi de ne almışım ben? Hemen onlara bakalım. Umarım beğenirsiniz ve hemen arka plana geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz zaten aldıklarımızı. Ama ben size yine tek tek söylemek istiyorum neler almışız. Sütlü ve kakaolu fındıklı krema aldık arkadaşlar. Bu da BİM'den aldığımız şey. Çocuklar bunu çok seviyorlar. Onun için aldık. Önceki videomda da zaten söylediğim gibi çocuklar sevdiği için birçok şeyi alıyoruz. Tabii bizim sevdiklerimiz de var ama. Şöyle yine BİM'den yurdum salça aldım. Domates salçası 2 tane domates salçası aldım. Hemen şöyle bırakayım. Yine Aknaz'ın dilimli tost peynirinden aldım. Kaşar peynirinden aldım Aknaz'ın. Arkadaşlar tost için çok güzel ve uygundu daha doğrusu, o zaman onun için aldım. Şöyle yulaflı bisküvi aldık. Burçak çayın yanında falan yiyelim diye. Şimdi yine Amigo fıstık, yer fıstıklı mısır çerezinden aldık. 4 taneydi tabii, 2 tanesi uçtu. <laughs> Çocuklar yiyorlar çünkü. Şöyle üzüm sirkesinden aldım. Sirkeyi de şey için kullanacağım arkadaşlar. Bamya turşusu yapacağım. Onun için kullanacağım nasip kısmet olursa. Şöyle 2 paket yine bir tuzlu, yine az tuzsuz, tuzlu daha doğrusu. Çekirdek aldım. Çekirdeksiz yine yapamıyoruz. Çayın yanında gerçekten çok güzel oluyor. Önceki videomda da hep söylemişimdir. Siz bunu biliyorsunuz. Evet, büyük oğlum da çok sever onu. O yüzden bir de gülüyor arka planda zaten. Şöyle sandviç bisküvi aldık. Kakaolu kremalı tekrar. Yine işte çayın yanında falan. Tabii bir günde değil arkadaşlar. Birkaç günde biz tüketiyoruz. Şöyle tavuk suyu bulyon aldım. Ben de bulyonsuz yapamıyorum daha doğrusu. Yemeklere işte katıyorum. Bazı yemeklerine, sebze yemeklerine, bazen pilavlara falan zaten hep katıyorum.
Bazen de çorbalara katıyorum bulyonu arkadaşlar. Şöyle bir intak şey aldım. Sünger aldım. Scotch Brite sünger aldım. Scotch öyle diyeyim artık. Bu karışık yani arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Hem BİM'den hem Şok'tan aldığım ürünleri gösteriyorum size. Yani bazen Şok bazen BİM demeyebilirim. Aklıma geldikçe söylüyorum çünkü. Bu da yine BİM'in arkadaşlar Petibör bisküvi. Bunda işte bir şey falan, pasta falan yaparsam bisküvili pasta çocuklara, onun için aldım. Şöyle Sole'nin ayçiçek yağını aldık. Tabii önümüzde şey var, bayram var. Kullanırız inşallah. Piş falan yaparken, tatlılar yaparken ya da kek, pasta bir şeyler yaparken kullanırım. Bu ek arkadaşlar, ek aldık. Zaten bir tane vardı. Bir 5 kiloluk vardı. Bir tane daha aldık ki böyle şey yapalım, kullanalım. Şunu da Oreo'nun, daha doğrusu Premio Torku'nun şeyini aldık. Bisküvilerini, kakaolu. Tabii bunu yine açıldı. Çocuklar durmuyorlar dediğim gibi. Hemen açacağız, yiyeceğiz. Şöyle mis yoğurt aldık arkadaşlar. Bu da güzel oluyor. Mis'in, Şok'un mis yoğurdu hakikaten güzel oluyor arkadaşlar. Onun için alıyoruz ya Yörükoğlu ya da mis kullanıyoruz zaten. Bu da indirimdeydi. 13 TL'ydi. Bingo Soft. Yine yumuşatıcı biliyorsunuz. Ben yumuşatıcısız duramıyorum. Bingo Soft dediğim gibi indirimdeydi. 13 TL'ydi ve 9 TL'ye aldım ben bunu. Ve harika kokusu. Ben bayılıyorum yani kokusuna. Şöyle kremalı sandviç bisküvi aldım. Yine BİM'den. Şöyle de kakaolu gofret aldık. Yine o da BİM'den arkadaşlar. Şöyle yine piyale 5 kiloluk un aldım. Yine bunu da kullanacağım nasip kısmet olursa inşallah. Bu da şok marketten aldığım unum. Şöyle şekerimiz kalmamıştı, toz şekerimiz. Onu da şeker aldım. Şöyle beyaz toz şeker. Bunu da BİM'den aldım. Yine efsane, hakikaten efsane arkadaşlar. Bu da BİM'in baldo pirinç. Ben baldo ya da Osmancık kullanıyorum. Gerçekten pilavı falan, pilavda çok güzel oluyor. Dolmalarda falan. Aslında kırık pirinç de çok kullanmıyorum ben de. Ya bunu seviyorum açıkçası. Baldo pirinç ve Osmancık pirinci seviyorum. Bu da efsanenin 2,5 kiloluk baldo pirinci arkadaşlar. Bu da BİM'den alındı. Böyle hemen isterseniz. Ha bu arada eklemek istediğim bir de ne vardı? Dün süt almıştık çocuğa. Küçük o yine meyveli sütlerden alınmıştı. Onları da ekleme yapayım, söyleyeyim arkadaşlar.
Ve bitirelim. Ne kadar tuttuğunu da hemen size söyleyeyim. Tam 80 TL'lik şok market alışverişimiz tutmuş. 200 TL'lik de bim market alışverişimiz tutmuş arkadaşlar. Toplamda 280 TL'lik bir alışverişimiz olmuş. Hepsi de ihtiyaç arkadaşlar. Yani tabii ki zaruri hani aldığımız şeyler var. Onlar da biraz da çocuklar olduğu için, biraz da kendimiz gereksinim duyduğumuz için alıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim aldığım ürünler hem BİM'den aldım hem de Şok'tan aldım. Gerçekten BİM'in de Şok'un da ürünleri güzel arkadaşlar. Yani birçok markete göre yani güzel kaliteli ürünleri var açıkçası. Hem uygun hem de dediğim gibi kaliteli ürünleri var. Yani Migros'tan da yapıyoruz aslında. Migros'tan da gittiğimizde Carrefour'lardan falan yaptığımız oluyor ama genelde biz böyle tercih ediyoruz. Çünkü hani biraz önce söylediğim gibi pirinç mesela, pirinci çok seviyorum ben. Baldo pirinç. Bir de şey vardı arkadaşlar, onu almadım. Bu defa Şok'un piyalesini aldım un olarak da. Efsane. BİM'in efsane unu da harika oluyor, onu da söyleyeyim. Yani karıştırdığımız zaman mesela bazlama yaparken olsun, keklere, pastalara harika oluyor. Onu da size söylemiş olayım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen arkadaşlarım varsa abone olmayı lütfen unutmayalım. Yorumlarda da buluşuruz inşallah. Yorumlarınız da önemli biliyorsunuz. Dediğim gibi buraya kadar izleyen arkadaşlarım varsa Allah'a emanet olun. Başka ne diyeyim sizlere? Kendinize iyi bakın. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat versin. İnşallah dostça ve sevgiyle kalın. Doğal olmak istedim. İnşallah yine beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.